Yahrucu minhümel lü'lü vel mercan. Böyle buyuruyor. Yahrucu çıkar, çıkarılır. Minhuma iki denizden de el lü'lü, lü'lü inci anlamı geliyor Türkçemizde. Vel mercan, mercan Türkçe yine mercan yine böylece. Buradan çıkarılırlar. Denizden çıkıyor bunlar. Yani doğal, gerçek inci, mercan denizden. Nasıl çıkıyor bunlar? Midye gibi kabuk hayvanlarının sadefinden çıkar bunlar böylece. Bu sadef Nisan ayında suyun üzerine çıkar. Ağzını açar. Nisan yağmurunu bir damla alır. Ne kalırsa bu inciye dönüşüyor bunun bedeninde bak. Hatta bir şair şöyle yazıyor. Şairin birisi. Ebri Nisan'dan sadef dürdane efi sem yapar diyor bakınız. Ebri Nisan'dan. Nisan yağmuru ama daha on üçünden sonra girer Nisan'a, gerçek Nisan girer. Nisan yağmuru berekettir bakınız. Diyor ki Ebri Nisan'dan, Ebri bulut anlamına geliyor. Nisan bulutundan, yani yağmurundan sadef, sadef dür tane yapar diyor. Dür inci demek Farsça. Efi yılan anlamına geliyor. Efi sem yapar, yılan da zehir yapar diyor bakın böylece. Demek ki ne yapıyor? Yılan ağzını açıyor insan yağmuruna. Onu o zehir de dönüşüyor bedeninde yılana. Onda. Sadef ağzını açıyor. O da insan yağmurunu alıyor. Hatta kaç damla alırsa inci tanesi oluyor muhteremler. Yani dürdane demek ki dür inci Farsça ama Farsça. Türkçe inci, e, Arapça lü'lü, Farsça'da buna adı dür der. Dürdane tane tanıması. Biliyorsunuz Mevlüt'te de bu konu geçiyor. Ol sadeften doğdu, ol dür tanesi diyor. Ol sadeften doğdu. Burada bakınız ne yapıyor Mevlüt'ün müellifi, yazarı? Hazreti Amine validemizi bir sadef benzetiyor. Ol sadeften doğdu, ol dür tanesi, inci tanesi Peygamber buyuruyor böylece.